Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de günlerden pazar. Şöyle.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam diyor halam da.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz diyeceğim halam.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar.
Ne diyeyim kız? Hoş geldin.
Cümleten hoş geldiniz Hasan kanalıma diyeceğim.
Ana ana.
Arkadaşlar biraz önce Cansu'yu getirdiydim. Ben de evdeydim. Biraz müzikle uğraştım, ne ettim. Ondan sonra şimdi Cansu bugün şey öğreniyormuş burada.
Çörek atmayı öğrendi Cansu.
Çörek atmayı. Kaç tane attın Cansu?
58 tane
Abo.
Rekor kırmış.
aldırdık size.
58 mi?
Halam en başta 46 tane aldım.
Anne sen
Kayınvalidem 55 atmış, Cansu 58 atmış.
Ben 55 atıyorum.
Geçmiş yani annemi.
Vallahi sığdırdı beni, geçti geçti.
Vallahi 58 tane attım bacım.
Allah Allah.
Vallahi.
He.
Ben de biraz sonra 60 tane atacağım arkadaşlar.
Çok kaldırıyor kız.
Buranın rekor.
Cansu'dan da rekoru ben alacağım.
Esnaf mı diyorsun ki? Alaman.
Hadi bakalım.
Anne küçük mü büyük mü?
Benim kadar atan hiç olmamış daha sen.
Yok iyi anne.
Yok canım. <laughs> Atarsan
Vallahi 58 tane attım.
Nerede atışa göremem mi?
Durmuşum buraya koy.
ben de 60 attım da seni geçim de.
Çok iyi canım.
Rekor bende kalsın. Şöyle de böreklik yapıyorlar arkadaşlar.
Ya ben annem çöreği israf eder giderik buradan.
Yok yok olmaz olmaz.
Yo yo ne güzel oluyor.
Hiç israf olur mu? Bak hele nasıl güzel oluyor.
Vallahi çok güzel oldu annemin çöreği de.
Çocukları var da gelse de kocaman götürsün.
Lezzeti de güzel. Sıcak sıcak yersin.
Börek gibi hadi.
Börek ye.
Ben patates yemem ki Cansu da yapıyorum.
Şey var, kıymalı
Şey var, kıymalı var.
Kıymalı var, peynirli var.
sebzeli var.
Ha, zepseli yerim ya.
Peynir de var.
Çocuklar da içerideymiş arkadaşlar. İbacan.
Babam avutuyor. Babamın en sevdiği çocuk.
Bak onu mesela hata etmiş. Onu ikisini ne oldu? Ben onu yakaladım onu.
Onu halam yaptı.
Öyle mi? Ha ben.
He, benim ağam yerim arama arkadaş.
<laughs>
Benim açığımı arama adamım.
O çorak üstünü şey üstünü
<laughs>
Cansu hemen otur
olmuyor.
Onu halam atmış.
kızım herhalde.
Hala oradalar yapışmış
Yok.
Ben de
birbirine diyorum hani diyor.
Bir şey olmaz.
yapışmış ya onu.
Börek yapacağım.
Hemen yakaladıydım arkadaşlar.
Şey yapsan halamın şekeri var ya, gözü görmüyor.
Daha şey bitmedi peynir.
He.
Anne peyniri.
Yine de yatıyor vallahi.
Bu da yere düştü.
He canım öyle.
Hala o börekle değil gözünü seveyim koyma oraya.
Peynirli de yaparız. Yok yok börek değil.
Peynirli de para almaz işte.
Börekler doldurdum kız.
İyi yapmışsın.
Börek
Şunun
Bizim oradaki fırın buradan sıcak oluyordu biliyor musun?
oldu.
Öyle mi?
Hı.
Bugün soğuk biraz ondan mı acaba?
O gün de soğudu ya, yağmur, kar vardı o günde.
Gerçi o gün de soğuk ne?
Olsa soğuk.
Bizim yaptığımız ondan da soğudu.
3-4 tane çöreğimiz kaldı.
Sizin yaptığınız gün de böyleydi. Şu güneşleniyor da benim gibi.
Diyor ama
Ya bir de yağmur, kar vardı bizim şansımıza.
Ya sen sofrası olur mu?
He olmuş ana.
iki gündür diyorum hiç şansınız yok diyorum. Annem etti yağmur kar.
Ben mi
Neyse 2 gündür 3
Sen
götüreceğim anne?
gündür. Yok ha Kız.
Kendi gel. Kalan da çocuklara bakıyor da gelmez herhalde.
Ne mi?
ne götüreceksiniz?
Alsın birini çöreğini böreğini.
Böreği.
Zehrange götürsün kendi.
Kendi gelmem. Bir annemin kanından saldı.
Vallahi herkesin işi var, meşgulük.
Nasıl ya adam mı kiralıyor? Gelsin götürsün.
<laughs> Ama olma, buradan izler de sana kızanıyor.
Beni sinirlendirme.
<laughs>
Nasıl değişiyor ya Allah.
Neye kız?
Doğru, herkesin işi var canım.
Ama meşgulük ya, boş olsak
He canım, işiniz varken de şey demesin.
Böreğini iyi diyor, veriyor. Bir de elinden mi götürecek?
<laughs>
Olmaz, olmaz. Video ne değil mi?
Doğru söylüyor ama esas doğru söylüyor. Yapmışsın.
Anne. Kız bohçaladı bak lahana döndü.
<laughs>
Bari paketledi onu.
Ama onu koydu oraya paketi.
O mu?
Bizimkine karışmasın. <laughs>
Hakkını yemeyen diyor. 12 tane atmışlar.
Hala oturacak mı? Hala gel otur.
He.
12 tane koy. Hala gel de otur sen. 12 tane koydum.
He, 12 tane geri yerine koydular.
Gel mi yürüyeyim? Yok sen otur.
Börekliğimiz de bitti, az kaldı. Cansu'nun içinde var mı?
Ayakta durma diye.
3 tane kaldı.
Ha, altını bir dağıttın mı ki?
Yeni pişiyor.
Ben dağıttım mı?
Dağıtım bundan mı dağıtacağım bundan?
Eline bastım. Ellerim öne basma. Zaten bu yer daha lazım.
Bir anneciğim bana.
Bunu niye attın de içine?
O duracakmış.
Niye kız?
Bilmiyorum.
Pırasa mı koyacaksınız?
Yok şey hala onu almadı ya, tepsi almadı.
Onu niye koydun anne? Ha.
Almadı diye bıraktım.
Böyle çekim de oraya koy hala dur.
Buraya mı koyayım bari?
Koy.
Çek toprağı koy. Ha?
Bir bakalım Cansu bana bir tane börek ver de yiyeyim. Ya çörek ver.
Böreklerimiz pişmedi ki çörek Bunlar önce pişer.
Ha pişmedi mi? Çörek ver o zaman. Öyle mi?
Pişir pişir.
Dur bunu bir nasıl acayip tatlı olmuş şey gibi. Yüksel diyor ki hı diyor anneannem nasıl çok şeker katmış bunun içine diyor.
Ha.
Vallahi.
Sevdiğin çöreği.
Şeker çok
Geçen diğermiş yapmışmış ya şekerli o iyi olmuşmuş.
He on belli herhalde.
Ben de attım da çok atmadım.
Şekerli pek iyi olur. Nasıl tatlı olur?
Atlar şeker gibi olmuş. Neyden olmuş ki bari?
Aha.
Kararmış.
Sert mi olmuş?
Yo yo sert değil de on karı gibi bir şey olmuş bak.
Sert değil. Sen pamuk gibi
Niye ki?
Boğazlamış mı?
pişti.
Kara olmuş, kara kara.
Yumuşak.
Böyle normalde olmaz ya.
Tutmadı ya Cansu.
Ha.
Çok karalı olmuş çörek.
Çok silinecek.
Fırın bayağı dolmuş da
Onları
Verelim benim mutfağa.
dolmuş da.
hep silerim.
Dur anne ben alayım.
Daha pişmemiş annem de.
Anne bu pişmiş baksana.
Azalmışsın fırını ya.
Bir tanesi pişkin de.
Yanar o.
Ne azaldı lan?
Şunları acık nereye atalım?
Fırını azalmış.
Elim yanar.
Hala fırını az almadım da çok yaptım ya.
Dolmuş bayağı.
Ondandır. Çünkü bayağı epeyden ben de yanmadım da.
3 tane çörek kaldı numunelik. O da pişecek. Ondan sonra içini silecek.
He.
Bir daha düzecek. Bu sefer de börekler düzeceğiz.
Bu sefer de böreklerde sıra da.
Hasan atacağım. Dur bakalım uzun uzun öyle yatırır gayrı içine börekleri.
Versin de. Ben de attım 3 tane.
Bak gayrı.
Ömür
Hasan da
<laughs> 58
da
bilmez de.
tane attım diyor da ben 60 tane aldırırım diyor.
Cansu. Hasan da bilmez de çıkardı.
Bilir bilir.
Bilmez ecramız ayıp ediyorum.
İbocan nasıl atıyor o da atar.
Ayıp ediyorum hala abi.
Değil mi?
O iş benim işim.
Vallahi bilmem.
Halam toprak kadın.
Yükseli
İçer değil
Yüksel abim de
yapar da.
70'ten.
atıyor bak.
Babam da yapamaz belli oldu benim de.
Babam da atıyor. Benim babam da atıyor. Senin baban da herkes biliyor maşallah.
Hmm.
İbo da atıyor ana nasıl dolduruyor görmüyor musun?
Ben de öğrendim gayrı. Yo ben yemem.
Ama sen gel sarılda.
Hala senin yarın mıydı bu? Ben öyle çık baktım. Şu patatesini yiyeceğim, yemem yemem.
Ye halam ye. Ha börekten yesin hemen burada.
Ne?
Patatesini. Şöyle içim eridi de yiyeyim.
Ömer'e azıcık bir şeyler yedirmeye çalıştım. Babam acıktı geldi çağırdı. Yediremedim.
Yemedi mi?
Aç değil o zaman.
Yemiyor ki. Yemiyor bacım.
Meyve ne soya vereydim.
Aciz olsa da yemiyor. Meyve de vermedim. Aklıma gelmedi.
Yemez miydi?
Ben boğazına ne kaçar diye ekmek bilemedim. Korktum istedim de.
Ekmeği yer. Gayrı al işte.
Mama içiyor yani. Mama mı içiyor? Süt.
Süt de içmez, mama da içmez. Bir tek emiyor. Başka bir şey yok. Bu kadar.
Önceden yiyordu hastalanalı.
Yiyordu maşallah. Bir tas çorba içiriyordum.
Epey değişti gibi.
Onun dannosunu yiyor da bıraktı gayrı.
Daha yer yer.
Yer mi?
Yoğurt ne yedirsen yiyor mu Cansu?
Boğazı çocuk yer.
Yumor anne.
Hı?
Narası. Tükürüyor püf diyor.
Hani koy yoğurdu iyi olur ya, yedim yoğurdu.
Daha var mı şu fırında çörek?
Yediremiyorum.
Üç var halam.
2 tane kaldı. 3 mü kaldı?
Altı da iyi yandı da niye bunlar kızar vermedi?
Ne bileyim ağırlaştı biliyor musun fırın?
Ha.
İyi ki sona geldik. Baştan olsası dalanırdım.
Fırının var ya şu önünden iki
Akşam bulurdum
Epey fırın olur mu?
Daha var ama son değil bu bayağı çıkar mı?
Yasemin iki kürek bir alsan nasıl olur?
Çıkar da yani
Alın mı?
Ha.
öbür iliyenler bitti. Böyle böyle iki fırın anca
İyi carı
Epey alın.
olur.
pişmiyor carı.
Öyle mi?
Senin hamur özlü.
Şu bir fırın olur, o da 1,5 olur.
He.
Ucuk önünden indireceğim.
2,5 falan anca. Çok yok da. Orada 1,5 var.
Ama başını kaydım hala nasıl alım ya şimdi?
Emin misin? Hı. Şura bir olmaz ki daha fazla
Bir dahakine mi
Kaydın
olur.
alım?
Daha alın.
gayrı bir daha suya.
Börekler büyüyecek ya bacım şöyle. Şöyle iki kat olur bastı.
Al Cansu yeter o kadar.
Pişti mi?
Hı hı.
Arkamda durmayın ben sola.
Emoş, vurun neydi? Çekil oradan.
Aman gözümde çıkarıyor.
Gözün oyar vallahi.
Vallahi çıkarıyor gözümün.
<laughs>
İyi şansım.
Oymamak için nasıl
Arkasını görelim mi?
Çörek atmayanı
tuttuğuma bakın.
Eleman biraz daha
bellemiş vallahi.
Oymamak için şöyle tutuyorum.
acemi.
Dur Cansu.
Yo yo, acemi değilim.
Elemanım her şeyi akıtıyor, her şeyi. İneklerde, çöreklerde.
Getir.
Evet halacığım.
Çeten elemanım, çetene.
Çetin eleman. <laughs> Nasıl konuşuyor?
He. Çetene.
Tabii her şeyi biliyor. Ziraattan vardır mesela.
He, öğrendik hepsini.
Burada bu bir şey yapmazdı çünkü okuyordu.
He. Bunu da siliyor Hasan. Anne sebebini açıkla.
Altının kara olmaması için annem, temiz olması için.
Bu pantol ne anne?
Bu pantol kullanılmış pantol değil Cansu.
Evet, izleyicilerimiz genelde hep böyle yazıyor anne, o yüzden söylüyor.
İzleyicilerimiz onu he. Ben de onu diyorum işte.
O 40 kere yıkanıyor.
Bu sıfırdan alınmış pantolon can dostlar.
Yıkanma ayrı da he.
Kadife değil de keten.
Bu küçük geldi. Biz bunu Kaan'a satın aldıydık.
Kadife diller ona ya.
Keten mi?
Kadife o, kadife.
Kadife.
Kadife
Kadife o,
Öyle mi?
o. Keten öyle olmaz.
kadife.
Keten
Hı hı.
Keten şey, kot gibi
nasıl oluyor?
Cansu'nun
bir şey.
Öyle mi?
Şuraya kızım.
Kadifeyle yapılır o. Adamlara yanlış bir güvenme.
He.
Adamlar ondan sonra ketenden sürterler, yakarlar içine yaparlar.
Tamam.
Kadife yanmıyor hem de şeysini iyi topluyor içine.
Tamam. Bunu niye almadın suyunu arkadaşlar?
Karasını. Bunu alamazsın.
Bunu şimdi geri suyla yıkayacaklar arkadaşlar.
Bunu yıkayacak az sonra.
Dur
Almaya gelmiştim ki sen getir.
Her yapmadan önce silinir orası.
Hadi bakalım gel bakalım. At börekleri.
Yok ya, önce 60 tane atarım zoruna gider, sen at bari neyse.
Hadi. <laughs> Yapamayacağım yenilgiyi kabul demem desene.
Hadi bakalım yap. Yaparım demiyor da hadi.
Yaparım kız.
Yapamazsın. Bu iş benden sorulur.
Bak, bak nereden başlıyor? Önce arka tarafları bir dolduruyorum.
Ağızdan başlanır. Oraya başladım çabuk pişer yanar.
Ağızdan başlanır. Ha.
Burası geç pişer önce buraya atarsın.
Ben de elin altına engel olmasın elin altına.
Benden azıcık bilim öğren herif. Olmaz olmaz.
Şöyle bırakıvereyim. Ne oluyor öyle titretip duruyorsun?
Bırakma baksana ıslandı. Bu niye beni eleştirtiyor öyle diyeceğim
Titrek gibi.
Getir.
ince. <laughs> Allah Allah.
Yavaş. Bir kemin kıran. <laughs> İyi yap, iyi.
Git.
İyi öğrendiği çabalıyor ya Cansu.
Yani iyi yaptığı çabalım sana burada.
Tamam. Tamam. Anladım o zaman.
Burada ustan konuşuyor.
Şöyle.
Ne, hadi bakayım.
O da patatesli.
Göreyim.
Daha var patates.
He.
Koyacaksın hemen bırakacaksın. Hadi. Ha öyle.
Bırakmıyor bırakmıyor.
Peynirli de var anadan. Hep börek olacak bu.
Büyük ya o zaman ikiye katlanıyor bırakmıyor.
Evet, daha var patates.
Hı.
Dondurucudan çıkarayım, bir şey olmaz.
Önce ağzını düzüyor ki buraya geç pişsin diye. Bunlar da börek ya. Aynı
He.
Sonra bunu al.
<laughs> adam ayakkabısı gibi yatır yatır veriyor.
Uzun uzun bir alalım.
Uzun ya.
Uzun oluyor ama böyle.
Hı hı.
Vereyim mi ben de?
Nasıl oluyor ama atması?
Bunu herhalde fazla aldıramam.
Ben çok sevdim atma işini. Kendi çöreğimizde de yapacaktım ama çocuğuma bakan olmadığı için kaldım. Anneme getirecektim. Ömer durtamaz diye getirmedim. Evde de erkekler ne kadar bakacak? Bir de sizin de işiniz vardı.
Bir daha ettiğimizde getir o zaman Ömer belki daha yiyintine yer.
He, ıcık daha şey der o zaman canlanır belki biraz
Evet.
Duruyor yine babamın yanında neyim.
daha.
Öyle çok şeysi olmuyor.
Yiyintine yerse şey etmez.
Zaten bir daha elimden kadar bayağı olur.
Bizim kızlarla ciğer nasıl iyi olmuş.
Oruç moruç girer yani.
Kış gelir o zaman.
Yazın da şey etmez.
Kızlar ciğer.
Mama içtiğinde.
Yazın da
Yazın yapmazdık
İkisi de
çörek yenmez.
çörek.
Ha?
Kışın yaparız.
çok iyiler ikisi de. Vallahi.
İşte he, yapılmaz kalan diyorum bundan sonra.
Allah. Esra, o atıyor, koyuyor.
Oruçtan sonra bir daha yapmazdık zaten çörek.
Hmm.
He.
Bu çörek de oruca kadar yeter.
O zamana kadar
O olmuyor da mide Mama
İkisine de
İnşallah.
içiriyordu Gülzar Ana.
İyileşmiş.
Atıcılara destek ben de geliyorum. <laughs> Bekleyin beni.
Kapanmamış ne?
Mama içiyorlarmış ama mama düzeltmiş.
Pek iyi olmuşlar.
Kim içiyormuş anne mamayı?
Kızı iyi, daha iyi kızı.
Kimin kızı?
Güllü teyzenin çocukları.
Gülzar Ana'nın.
Ha, iyi kız.
Bizim Gülzar Ana'nın.
İyiler mi?
İyiler iyiler.
İyi maşallah.
Kime benziyor ya lan?
Ahmet.
Kocasına mı benzerler?
Bir de Ayhan.
Ayhan kim ya?
Ayhan kim anam? <laughs> Ayhan şey var ya.
Kardeşine.
Nereye halamın oğlu ya?
Ha.
He.
Kız mı babasına benzer?
He.
İyi.
Oğlan da ya dayısına.
Gülcağız böyle.
Allah'ım sağlıklı ömürler versin inşallah.
Nerede ya kızarıyor.
Amin amin.
Bundan börek.
Camdan bir yerden nasıl soğuk geliyor.
Börek değil.
Börek.
Üfürüyor esnaf bir yerden.
Yukarılarda.
He.
Yukarıdan açık yoksa.
Ya sen bu börek değil.
Öyle mi?
Sizin oranın fırını herhalde şey ya o çörek ya.
O çörek hala.
Börek.
Bilmiyorum, bizim orada kapalı mı ki bizim orada?
Hasan öyle gel de bir flaşını aç da bir göster o attığım çöreklerimi de bir utan gel buraya.
Dur bakalım.
Gel buraya.
Niye utanacağım kız?
Flaşını da aç da.
Baksın içinden aynen.
İyi görünsün.
Bir bakayım sen bana bir de ben bir atayım da
İyi görünsün.
İçinden iyi baksınlar.
sen bak bana nasıl.
Bak bak daha ben iddialaşacak. Benim attığımda gözü kalacak da. Bak bir sıraya bak sıraya nasıl dizdim gördün mü?
<laughs> Allah.
Böyle atılır.
Hadi bakalım. Hadi.
Gel de benden ilim öğren gel.
Ana.
<laughs> Gördün mü?
Ne diyor oğlum bu bana usta ya. Bir hele şunu bir Cansu.
Anne anne anne. İnci şırkıdan bir.
Bir. <laughs> Bir. Al bakalım çek.
İnci şırkıdan geç. Bak gayrı anne hazır ol kafanı sana vurun.
Bak şöyle tut şöyle başlar.
Aman Hasan düşme.
Hala kafana muhat ol.
O da kötü börek bekliyor da.
<laughs>
Bu da kot bekliyor benim şansa.
İnşallah düşen Hasan değil o.
Ana ana ana. Ana ana.
Niye?
Aha attı ama gördün mü?
Getir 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 getir.
Anne un vur bir tane de yapışmasın.
Her adam da bizi bir şeye benzetme oluyor adam. Koy.
Görüyor musun be? Baba mesleği anam yapar
Koy usta koy.
O babası
yapar.
Keşke önceden gelseydin Hasan.
yüksel olur hanım.
<laughs> Nerede kaldın?
Koy.
Getir getir.
Ha?
Vallahi görüyor musun
Şöyle hızlı hızlı şuraya
Şöyle
Hasan'ım becerdi
koy.
ya.
görüyor musun? Maşallah maşallah. Vallahi yaptı.
Beni çek beni. Arkadaş. Ha, çek.
Cansu sen de Hasan'ı yandan çek yandan.
Dur o tarafa geçme Hasan.
Kocuk da biraz çabuk eriyor da yeri nedir? Geçen şurası erimiş.
He. Attığına bak hele Allah'ını seversen.
Bir dakika.
Ortasından E5 karayolu mu geçecek onların?
Dur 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 erimiş.
Nasıl aldıracağım buraya 60 tane arkadaş? Ana. <laughs>
Dur benim cebimde daha.
Anne ortası öyle elim kadar boşluk öyle öyle.
Aman
Yok ya.
Olsun o içini çekince.
onu araya bir daha olur da.
Sen dur hele sen can.
E5 karayolu yapıyor buraya.
İçini çekince birleştirecek onu. Yine de birbirine
Sen dur da. Bak şimdi.
Normalde ben seninle böyle dalga geçmem.
yapıştırmamış ama Cansu.
Sen benden geçtiğin için yapıyorum Hasan. Bak bak bak.
Bak şimdi bak.
<laughs> Duvara koydum.
<laughs> Dur.
<laughs>
Dur.
Cansu boz diyedin Cansu dur.
Kafana şunu yiyin bakayım dur. Dur diyorum sana.
Anne hamurların israf ediyor anne.
Dur.
<laughs>
<laughs>
Bunlar da börek Hasan, israf olmasın börek börek.
Dur ya. Dur ya benim cebime ya. Ne kadar. <laughs> Allah Allah.
Gitmez gitmez.
Oy anne sen buna bakma sen.
Ay karnım ağrıdı.
Bakarım bakarım dur da.
Sen buna bakma ya.
Gitmez gitmez.
Helal olsun adamsın lan. Şurayı ne ettin ya yağlamış gibi.
Hasan'ım israf etmez.
Unu mu döküldü ki altının?
Dur canım sen.
Bak hele Hasan israf etmez diye.
Doğru söylüyorlar sen. Beni koyarak rakip oldum ya ben sana.
<laughs> Yok canım ne olacak atan atan.
Onun için bak bak. Koyduğuma bak. Buraya bak bak.
Hı?
Gördün mü?
Yapıyorsun maşallah sana aferin.
Şöyle bir de vurun da carı düşsün.
Hepsi börek hala.
Adam ben bulamazsanız çağırın gelin ben.
<laughs> Oo vallahi yatmaya başladı ha. Seni kendime rakip görmeye başladım bak.
Cansu zaten rakip oldu anneciğim farkındaysan.
Değil mi?
Ben seni zaten rakip göremem ki.
Neden canım, seviyeme çıkamadığın için mi?
<laughs> Yok. Sen benim seviyeme gelemeyeceksin bak.
<laughs>
Bak Cansu bak. İyi izle bak.
Belli oluyor canım. Gitsen de benim aynı şey gibi <laughs> getirişip durma.
Ama koca yanacak vallahi.
Ya.
Hasan şu altı büzülüyor mu ki?
Çağır korkma.
Yoksa şey mi oraya?
Bu şeymiş ya, inceymiş o da.
Üzülürse israf olur Hasan.
Büzül.
Anne makineye attıydık geçen kirlenmiş. İçinin tüyleri hep alta birikmiş.
Ama Kaan'ınki de böyle oldu.
El yapsa öyle yapar.
Bilmem ne
El yap.
Elyafta bacı şey etmemişler.
He ya, içinden çıkıyor. O da geçen roman yanında bak.
Toplanır el yap el yap. O var ya börek kan gelecek diye gözü.
Burası da yanmış. Her tarafından bir şey oldu.
Kan kan.
Her yeri yanmış.
Kim?
Ne diyor?
Böreğin böreği. Kan gelsin de götürsün dedi ya.
Kaan çocuklara bakıyor.
Halama tas oldu börekleri götürüp sıcacık yesinler diye.
Götüreyim mi ben? Hadi götür de bir gelin ya. Hadi.
Git ya bir git.
Onlar gelip gelmez.
Halamın işinde tas oldu.
Ne
Diyor. Nurun kız soğan getiriyorsun illem diyor.
Halam böyle hani komedi gibi. Vay anne 60 tane olmuş tamam.
Vallahi
Şu tabak onun değil miydi anne?
Sura değil mi yapacağım?
he anne onu.
Cansu burayı aldım tamam.
Hey Hasan attın maşallah, şaka yapmıyorum ama ciddiyim.
Götür de bu kaşığı bana kalmasın.
Ne durum?
Aldırdın maşallah.
Ben de
Aman onun içine koyuyorum.
Ama şuraya atman gerekiyor Hasan.
Ben şuraya koyalım.
Anne köpeğim
atacağım.
Burada giş bir şey, önce buraya at.
Durun iyi dede.
Ah, köpeğime yok.
Anne şu muydu tabağı?
Vallahi hangisi bilmiyorum kimine.
Bu içinde de yumurta tabağı vardı bak. Şunun içine koyup üstünü örtün.
O zaman olur.
Yumurta da yağlamış mı getirmişmiş?
Bunlar mı?
Bunlar
Yok bir tane kırmızı
Anan.
onlar da bir.
yumurtası vardı onu getirmiş.
<laughs>
Bunda da her börek var.
He, o da börek.
Onun ortasına koysaydın ikisini.
Senin
Orada koyacağım şimdi, bir tane de oraya koyacağım.
Hep biz yiyelim. Hep koruk size ne içtiniz?
Şimdi bu da oraya gidiyor bak. İyi izle ve gör. Azıcık karanlık bunun içi de.
Değil mi Cansu?
Anne şu bez oldu.
Adamsın lan.
Gördün mü?
Helal olsun sana.
Eyvallah.
Ya.
<laughs>
Şuraya geçtik.
Evet, sarmıyor arıyor. Görüyor musun hala?
Ama ciddiyim. Bu niye böyle yapıyor bana?
Sarmaya almaz Hasan'ım. Sever sever.
Duydun mu halamı?
Yansın. Sever sever.
Hı.
Şu köşeyi önce atsaydın Hasan.
İyi var mı daha? Gördün mü Cansu?
Bir tane.
He, size 60 tane aldıracaktım, inanmadınız.
Vallahi aldırdı.
Sen başla bunu. Ben baştan başlasam bunu 60'ta geçirdim herhalde.
Ama anne önceden ben sıraya iyi dizdim. Yoksa bu kadar almazdı.
Değil mi?
Orayı geçsin.
Sıkı dizdim he.
Bu var
Var mı daha?
He he var.
var.
Kaç alır biliyor musun anne? 2, 5, 10 ne alır daha?
Bu daha 10 tane. Maşallah.
Hele bir daha bakayım. He he alır.
Böyle.
Daha kenarların hep boş.
Hamur da bir kendini çekmedi bacım.
Çekmedi halam.
Hamur çok şey yumuşak aşırı.
Yok.
Baksana. Ele alınmıyor.
Yine iyi aldık vallahi.
Olsa. Su gibi hamuru da iyi aldık.
Elmas bir olsaydı şöyle alırdı vallahi.
<laughs> Anneannem mi?
Annem ne kadar diyecek ne?
Ha?
Bu hamuru yeni öğreniyorum diyor.
Gelirim dediydi, gelmedi ya.
Gelemedi ya.
O çoluktan çocuktan anca.
Annemin işi bitmez. Soba doldurur, iş görür. Ama bu niye böyle oldu ya hala? Çirkin oldu bu.
Bak. İyi değil mi?
Yuvarlak değil. İyi de bu. Demek ki iyi olmaz.
Duvarın dibi boş kaldı Hasan ya.
Hangi dibi?
Şu kenarları. Ana!
Ne oldu?
Kurene vurup geçiyor.
Ah.
Şurada atalım bir tane.
Ah. Nereden geldi?
Ne ördün kız?
Geliyormuş çocuk.
Aman.
Kim geliyor mu?
<laughs> İyi bari.
Zehra abla geliyormuşum. Şuradan biri verdim hemen gitti. Kaybettim diyorduk diyeydi.
Yo demedim. Yine Filiz abla ne herhalde? Hacer mi?
Hacı.
Ha, Hacer abla Hacer.
Hacı hacı.
Börek getir de börek getir de yiyeyim demiş. O yemeği istemem demiş.
Can istedi yer yazık.
Canım istedi yani. Börek de sebzelemi doğramış.
<laughs>
Getirmişsin diye.
Kestirme.
Sebzeli olsa iyi olurdu ne?
Neyi?
Akılsız bir peynir getirdi.
Peynir de değil, kestirme.
Allah canım ya. Bu video nasıl bir video oldu?
Ha peynirlimiş bacım. Peynir mi Zöhre bu dedim. Değil var diyor.
Koy peynirini bulunurdu onun da. Niye getirmemiş?
Görüyorsunuz daha bir sürü boşluk var.
İyi olur bak.
Nasıl güzel olur.
Biraz tuz atacak. Biraz büyük alalım.
Peyniri bizim Meli'ye alırdık.
Ne?
Ben de öyle diye bir güzel peynir alırdık.
Hı.
Hep basma Meli'ye bir şu tabağa da koydurdum.
Nereye alalım Nereye alanda yatıyor ne ölecek?
Yatıyor, yatıyor.
Biliyorum hani yazında kimseyi tanımıyordu ya.
Biliyor, biliyor.
Biliyor musun?
O zaman dostlar sizi fazla sıkmayalım. Bugünlük de videomuz böyle olsun.
Evet.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Ama çöreğini saymadın 60 tane mi?
Sayı geçmiştir senin.
Ne diyor kız bu? Ne diyor?
<laughs> Ben düzdüm ya o yüzden değil mi başta?
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle, kendinize iyi
<laughs>
Yine de çağırın
bakın.
Hoşça kalın can dostlar.
alaydın babaydın.
Kendinizi üzmeyin. Bol bol yorumlu bir video olsun. Hadi bakalım.
Bol bol yorum yazın.
Hadi boyuna bir çay için.
Hasan'ımın kanalına.